Yo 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 hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere Guild Esports'un artık bir C S kadrosu var ve Bad News Eagles'tan aldılar. Bildiğiniz üzere Bad News Eagles son Major'lara katılan, aynı Eternal Fire'ın Türkiye'de yaptığı etki gibi Balkanlarda Kosovalı bir takım kendileri. Balkanlarda aynı Eternal Fire'ın yaptığı etkiyi yapan takımlardan bir tanesi. Aynı gene Eternal Fire'a yaklaştırabileceğimiz belli başlı key oyuncuları, anahtar oyuncuları var. Yeni yeni kendini gösteren isimler var. Kadronun tamamı Balkanlardan oluşuyor ve bunun dışında tamamen takım no org'tu. Yani takımın aslında büyük bir gelir kaynağı, sponsorları falan yoktu. Takımın ana gelir kaynağı kazandıkları turnuvalardan paralardı ve oyuncular kendi kendilerini yönetiyorlardı gibi düşünebilirsiniz. Fakat artık bu işin sonunda son buluyor. Bugün Guild, ki bildiğiniz üzere David e, Beckham'ın takımı. David Beckham'ın e, kim olduğunu bilmiyorsanız da en büyük futbolculardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Döneminin en büyük futbolcularından bir tanesi. Onu söyleyebilirim. Şu anda Messi'nin takım sahiplerinden bir tanesi Inter Miami'de. Onun dışında Guild'ın kendisi Valorant'ta oldukça büyük bir takım ve genel olarak çok çok büyük e, takipçi kitlelerine sahip ve çok fazla kişiye yönelen bir takım. Ben şahsen bu hareketi çok beğendim. Birisinin Bad News Eagles'ı almasını bekliyordum fakat uzun zamandır satamamalarının sebebi oyuncuların çok büyük istekleri olduğunu düşünüyorum. Ama meğersem oyuncular ciddi anlamda kendilerine ev denilebilecek bir yer arıyorlarmış ve görmüş olduğunuz üzere takım tamamen Guild olarak geçmiyor. Artık Bad News Eagles Guild Eagles olarak geçiyor. Yani aslında bir nevi bir partnership'te denilebilir. Bu sayede yeni takım logosu sahip. Eski logolara ne olacak? Yatırım hakkında da konuşuyoruz. Fakat görmüş olduğunuz üzere eski takım logosunu zaten hepimiz biliyorduk. Kırmızılı normal B N E yazıyordu. Fakat Guild'ın normal logosu oldukça güzel. Ve muazzam stickerlar aklıma şu anda geliyor bile. Ama böyle bir logoyu kullanacaklar gibi duruyor. Eğer böyle bir logoyu kullanırlarsa Major'da, ki sonraki Major'da ben şahsen kalmalarını beklerim. Çünkü bildiğiniz üzere aynı roster. Fakat şu logo iğrenç bir logo. Umuyorum ki formalarında olduğu gibi ve buradaki olduğu gibi Guild logosu bu olur. Umarım Guild Eagles şeklinde şunu kullanmazlar ya da kullanacaklarsa bir değişiklik getirirler diye umuyorum. Dualarım bu şekilde. Onun dışında Bad News Eagles'ın koçu, menajeri, asistan koçları dahil tamamı arkadaşlar Guild Eagles'a geçti. Guild'ın kendisine geçti ve kadroda hiçbir değişiklik olmadı. Kadro aynı bildiğiniz üzere devam edecek. Guild'ın da ekstradan bir C S e, kolu oldu artık. Ben şahsen bayağı beğendim. Çok başarılı bir şey olduğunu düşünüyorum. Onun dışında videonun malum bir sarı sitesi sponsoru var.
Pardon, yanlış site. SkinsMonkey. Evet. SkinsMonkey'de bildiğiniz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi arkadaşlar. Eğer daha önceden hiç takas yapmadıysanız ya da takas yapmaktan korkuyorsanız merak etmeyin, oldukça güvenilir ve tamamen arkasında durduğum nadir sitelerden bir tanesidir. İlk takasınızda beş dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bunun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşlik bir yükleme bonusu sağlayabilirsiniz. Freebies kısmımız da var. Günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişler mevcut. Şimdi B N I'nin, e, Bad News Eagles'ın Guild olmasının ne avantajı oldu? Kısa dönemde belli başlı artışlar olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Price Empire direkt paylaşmış. Direkt Bad News Eagles stickerlarında belli başlı artışlar son yirmi dört saatte bulunuyorlar. Fakat şimdi sizlere şunu söyleyeceğim. Bu ne demek oluyor? Uzun bir dönem boyunca Bad News Eagles'ın bir daha logosunu göremeyeceğiz ve elimizde kalan logoların tamamı bu kadar olacak. Yani kısa dönemde her ne kadar hype olsa dahi almayın hype'da. Hype düşsün, bitsin hype. Yatırım yapmak istiyorsanız uzun döneme yatırımı o hype'tan sonra yapabilirsiniz. Çünkü genellikle yeni bir takım açılır ya da yeni bir takım kapandıktan sonra arkadaşlar bir hype olur. Fiyatlar yüzde yirmi, otuz, kırk, elli artar. Sonra da fiyatlar eskisi olduğu yere düşer. Bazen eskisi olduğu yerden daha da aşağı düşer. O yüzden şimdi gelip koşup koşup Bad News Eagles stickerlarını almayın. Birazcık bekleyin. Fiyat hype'ı bitsin, fiyatlar geri düşsün yüzde dilim olarak ve oradan sonra tekrardan almaya başlayabilirsiniz. Bu uzun dönem tutabilirsiniz. Benim şahsen bu arada komiktir ki bence birçoğunuz, e, aynı şeyi düşünmeyecek. Fakat benim Bad News Eagles'ın en sevdiği sticker'ım kesinlikle Rio iki bin yirmi iki ve buna özel olarak sevmemin tek sebebi arka planda Bad News Eagles sticker'ın daha iyi durduğunu düşünüyorum. Diğerlerine baktığın zaman zaten çok ince harflerle yapıldığı için sticker çok belli olmuyor. Fakat Rio Holosu özellikle bence şahsen muazzam duruyor. Olur da Bad News Eagles'a bir yatırım yapacak olursam yüksek ihtimalle nedense içimden Rio iki bin yirmi ikiyi almak geçiyor. Fakat, e, birazcık mixed feelings dediğimiz karışık duygular içerisindeyim bu konu hakkında. Ben şahsen tüm kadro için çok beğendim. Çok yetenekli, çok başarılı bir kadro. Ve dediğim gibi Eternal Fire'ın benim gözümde Balkan şubesi. Ki, e, şahsen oldukça da nasıl diyeyim, Ego'dan daha uzak oyuncular var. Herkes kendini göstermeye çalışıyor ve böyle bir projeye dahil olmaları şahsen muazzam bir şey oldu. Hem C S Espor adına C S ikiye bangır bangır bir tane daha yeni bir ork girdi. Başka orklar girer-, girerken Guild'ın da kenarda kalmaması oldukça iyiydi. iki bin yirmi dört turnuvaları da göreceğiz. Bakalım Guild nasıl yapacak? Discord'dan yazan anasını şey yapacağım. Az kaldı. Onun dışında izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer başka e-spor içeriklerinde gelmesini isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Özellikle de bakmamı istediğiniz kadrolar ya da falan filan varsa seve seve bakarım. Bugünlük benden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.